Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altı yedi yıl önceki G T A beş hile videolarımızı izleyeceğiz. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim yaklaşık dört beş tane kanalımız vardı ve hepsi kapandı. beş yüz binlik, iki yüz binlik bilenler bilir. Ne bileyim daha çok vardı da. Arkadaşlar eski kanalım açıldı. Nasıl açıldı bilmiyorum ama açıldı bir şekilde. Sizlere göstereceğim öncelikle.
G T A
Bekleyin. Normalde bu kanalın yüz bin abonesi vardı. E, bu kanal açıldı ve abonenin hepsi gitmiş. Bu kadar kalmış. E, para kazanması da açıktı. O da kapanmış. Hiç önemli değil. Çok eski arkadaşlar. Nasıl olduğunu da göstereceğim. Videolar ilk yüklenenlere baktığınızda on yıl önce paylaşmışım. Hakkında kısmı var mı? Var. iki bin on, e, yirmi beş Ekim iki bin on üç tarihinde katılmışım. Videolarıma iyi bakın. <laughs> Ben çok heyecanlandım. Şimdi yedi yıl önce G T A beş zombi istilası modu yüklemişim.
Ömer DmN sizlerle bugünkü oyunumuz G T A beş oynayacağız arkadaşlar. G T A beş ama ne beş? Ne beş?
<laughs> G T A beş ama ne beş <laughs> ne beş. Dur bakayım.
Zombi modu oynuyoruz arkadaşlar.
Sese bak ya. yedi yıl önce diyor, yani ben yirmi yaşındayken bunu çekiyormuşum. yirmi yedi yaşındayım şu anda. yirmi yaşındayken ben bunu çekiyormuşum.
Zombi modunu nasıl atacağınızı ben size söyleyeceğim.
Zombi modu nasıl atıyormuşum?
Verdiğim link çok var arkadaşlar. Hiç
Sesim gelmiyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Benim mikrofonum yoktu arkadaşlar. Size zaten oda vlogunu göstermeye çalışacağım. Abi bu kadar yani mikrofon böyle beş T L'lik bir mikrofon masa üstüne koyup şöyle konuşuyordum. Bir tane de laptopum vardı, çok kötüydü. Çok kötüydü. Yani nereden nereye, Allah şükürler olsun. Hile videolarını izlemeye devam edelim. Bak burada okey hilesi yapıyorum. Gerçekten okey hilesi yapıyorum. Bu okey artık kalktı yayından.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer, yine sizlerle bugün konumuza yeni bir oyuna, yeni bir hile yapacağız arkadaşlar ve Facebook Okey oyununa hile yapacağız arkadaşlar. Arattırdık, iptal. Tümünü düzenle. Yoğun istek üzerine arkadaşlar bu hileyi yapıyoruz.
Ananı avradını satayım, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz puan yapıyorum. Bu okey kalktı <laughs> galiba. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Şimdi neyse G T A beş hile videolarına bakalım. C S G O şey C S G O Makro Bunny programı sunmuşum yedi yıl önce.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün konumuza C S G O Mouse makrosu programını göstereyim arkadaşlar. Asla ban yemiyorsunuz.
Murat diye bir arkadaşım varmış.
C S G O'yu asla etkilemiyor.
Ben de Murat diyor. <laughs> Ses gelmiyor amına koyayım.
Hile olarak algılamayın. Sadece mouse etkili arkadaşlar. Öncelikle yapmanız gereken şey, e, pardon bu arada yanımda
Yani sonradan tanıtıyorum.
aynı şekilde
Oğlum çok iyi lan. Bak bu hala işe yarıyor, çok iyi bir şey. Makro. Neyse. Gelelim. Ah. G T A beş ilk hile. Hile videosunu altmış F C'de bayram alışverişi demişim. on bir bin izlenmiş altı yıl önce diyor ve
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle
şu masa üstünü hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Baksana yirmi bir sıfır altı iki bin on yedi diyor. G T A beş para hilesi D M N demişim. Herkese merhaba arkadaşlar. İnternetim de yavaşmış. Orada Truetutle diye bir tane uygulama vardı. Bu internet hızlandırıyor saçma bir şekilde. Bu ekranı biliyorsunuz.
birlikte
Bandicam kullanıyormuşum.
G T A beşe para hilesi yapacağız arkadaşlar. Asla ban yok. Ben denedim. Yaklaşık yüz milyar, iki yüz milyara yakın bir para yaptım. Sen bu parayı niye yaptın diye soracak olursanız
Espri de yapıyorum. <laughs> Sen bu parayı niye yaptın? <laughs>
am, e, hangar aldım, uçak aldım, ev aldım
Am, ya, hangar mı?
falan filan. Bütün her şeyi aldım. G T A'da alınacak her şeyi aldım ve hiçbir şey kalmadı. Alınacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Nasıl yapacağınızı ben size anlatacağım. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar.
Çok güzel. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Bu hala devam ediyor.
Öncelikle verdiğim bu videonun altına verdiğim linki e, tıklayıp açıyorsunuz ve indiriyorsunuz. İndirdikten sonra
O zaman kesme biçimi bilmiyormuşum. Verdiğiniz e falan filan. Ya abi şuraya bak ya.
dosya çıkıyor. Dosyayı sağa tıklıyorsunuz. Ardından buraya çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Bununla işimiz yok. Gördüğünüz gibi buraya çıktı. Burada G T A beş hack diye bir şey çıkıyor.
Bu da
Buna sağ tıklıyoruz arkadaşlar.
eskiden hileler ne güzeldi. Eskiden hileler ne güzeldi ya. F dokuz hilesi vardı. F dokuza basın pıtı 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 atıyordu ya.
Ardından özellikler diyoruz. Uyumluluk diyoruz. Bu program çalıştıracağı uyumluluk modu diyor arkadaşlar. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Ondan sonra sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyoruz.
Sağa tıklayıp
Tıt yapar, aşağıya iner, kaybolur. Hiç problemli değil. Bundan çarpıdan çıkıyoruz. Bunu şuraya koyuyoruz. Ve G T A Online'ımız açık olması lazım.
ha, onu söylememişim diyecektim.
Her şeyim var. Ee, şöyle de göstereyim. Bankaya atıyor parayı. Şu anda otuz milyarım var bankada. Bankadan sakın ama sakın çekmiyorsunuz arkadaşlar. Sakın ama sakın çekmiyorsunuz. Her şeyim var. Yapmanız gerekenler birazcık şöyle tur atmak ve ardından F dokuza basmak.
Heh.
F dokuza bastık ve beş yüz bin verdi gördüğünüz gibi.
F dokuz hilesi.
Bunu üç kere yaptıktan sonra oyun size atıyor story moda. Haberiniz olsun, fazla yapmayın. iki kere yaptıktan sonra arkadaşlar Bilgisayarı kapatıp yeniden başlatın. Şimdi öksürme
Bilgisayarı niye kapatıyoruz abi? Bilgisayar <laughs> bence bilgisayar kapatılmıyordur ya. Tam hatırlamıyorum ama bilgisayarı neden kapatıyoruz? Muhtemelen hile tekrar çalışmıyordur. Kapatıp açtığında tekrar çalışıyordur diye düşünüyorum. Bilgisayar kapatmıyoruzdur herhalde. Oyunu kapatıp açıyoruzdur diye. Neyse.
lan. Bunlar benim çalışanlarım, elemanlarım tabii ki de. Bir daha ben size göstermek için F dokuz yapıyorum. Bir daha beş yüz bin yolluyor bankama. Bankadan
beş yüz bin yollamıyor abicim. beş milyon yolluyor.
sakın çekmiyorsunuz. Bir şey alışveriş yaparken zaten otomatikman bankadan paranızı harcıyor. Bir daha F dokuz yaptıktan sonra beni story moda atıyor. Siz de alt tab yapıp bir dakika.
Yapıyorum bir daha.
Alt tab yapıp
Hı. Sonra?
çıkın abi. Quit yapın, çıkın.
Tamam.
Oyundan komple çıkın.
Tamam abi.
Nerede bu? Pencereyi kapat. Oyundan çıkın. Bilgisayarı yeniden başlatın. Daha da hile yapmayın arkadaşlar.
Laptop ölü amına.
Ban riski yok ama siz yine de yapmayın. Beni dinleyin.
Dinleyin abi. Ben bu adam bu adam bu adamı dinleyin bak.
Ee, herhangi
altı yıl önce atmışım. Link var mı lan? Bisiklet. Doğrula. Git. üç içerik gez diyor, tamam. İn aşağıya. Seçenekleri yönet. Ya izin vermek istemiyorum aslında ama. Neyse izin vereyim bakayım bir. Ya hadi izin ver. Tamam. Next post. Sonra next post. Sonra bir daha next post. Linke git. Linke git. Ama link açılması lazım. Linke git. Ha, Yandex, Yandex'ten vermişim. Bitmiş ama. Ya tabii ki de oğlum altı yıl olmuş lan. Bit, bitsin tabii ki bir zahmet. <clears throat> Ban yok man yok diye videolar paylaşıyormuşum. Buyur link demişim. İnmişim, yorumlar da gayet iyi ya. Kardeş günlük kaç milyon kassak dikkat çekmeyiz. Ve alacağımız parayı aldıktan sonra programı silsek paralı. Adam zaten söylüyor sana üç. Yani üç kere basıyorsun sonra kapatıyorsun diyor. <laughs> Bunlar ayrı bir şey. Hocam bir milyon falan yaptım para duruyor ama tekrar yapmak istiyorum. Aynı adımları ilerletiyorum. Fakat yap, F dokuz yaptığımda oyuna atıyor. Sebebi nedir? Bilgisayarı kapatıp açman lazımmış. <laughs> Öyle söylüyor. <laughs> Neyse abi hileyi açınca programı kapatıldı deyip G T A beş kendini kapatıyor. Ben Windows yedi kullanıyorum, yardım lütfen. Vay be, şimdi artık Windows yedi işe yaramıyor. Ses geliyor lan. Şu WhatsApp'ı kapatalım. Bundan çarpı. Başka videolar. Hayır bak şu şeyi bakın. Benim içim burkuldu açıkçası. Short diyeceğim. Bak abi. Ay, kurban oldum bak şuraya bak. Bak. Dinle.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Ee, başlıkta da gördüğünüz gibi bütün oyunlardan ban yedim arkadaşlar. C S G O olsun, G T A beş olsun. Nasıl ban yedim söyleyeyim, hile yaptım hepsinde. Ve ee, C S G O'da Watch ban yedim sınırsız.
Ana.
G T A beşte de bir ay boyunca ban yedim. Karakterlerin hepsini silecekler.
Ana.
Ee, şu anda da zaten G T A beşte diyor ki on sekiz iki bin altı. Yani bir ay boyunca daha yeni yedim bana arkadaşlar.
iki bin on altı. Ana yazık la.
<laughs> Çok kötü, üzücü bir haber. Hiçbir tane bile oyunum kalmadı.
Hiçbir tane bile oyunum kalmamış. Ben şu an ban yesem ama elli bin tane G T A beş hesabım var. elli bin tane C S hesabım var. Anam oy-, oynayamıyormuş.
Hangisini oynayacağımı şaşırdım. Bilmiyorum ne oynayacağımı. Onun için şöyle bir şey yapalım. Ne yapalım bilmiyorum ama şu anda isyanlardayım.
Ne yapacağız? Bilmiyormuş.
Siz siz olun. Hile kullanmayın. Ben, ben gene hile kullanacağım.
Delikanlı adammışım ya. Ben, ben gene hile kullanıyorum. Siz kullanmayın ama ben kullanırım. Kendime güveniyormuşum abi.
Kendinize bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bu videodan sonra o, e, yeni bir oyuna yeni bir hile yapacağız arkadaşlar. Hoşçakalın.
Ne yaptın lan? Yeni bir oyuna yeni bir hile. Telefonla oynamışımdır muhtemelen. Evet, devam edelim bakalım. Bak şu çok, şu çok efsane var.
G
G T A beş. Bak.
G T A Online, G T A Online bir Ömer D M N günlüğü.
Heh. Oğlum şey çok iyi yapmışım, dur. Telif falan yemiyoruz değil mi? Müzikten. Roketle nasıl fırlatırım? Arkadaş artık böyle hileler yok ya. Yere para spamlatıyorduk. Bilenler bilir, bakayım o video var mı? Yere para spamlatıyordum. Ha bak, bu arada askere gitmişim orada. Evren diye bir arkadaşım video çekmeye başlamıştı. Bakayım video duruyor mu?
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber G T A beş Online'da bir nokta kırk üç olan para ve
Aynen, Evren çekiyor bunu. Mantığa bak ya. Çocuğa YouTube kanalı vermişim. O çekiyor. Bak şimdi. Ee, ben askere gidiyorum diyorum. Neredeyim ben? İşte ping azaltma falan filan. Neden fixleniyor?
Merhaba G T A beş ailesi, bugün sizlere neden ban yediğinizi açıklayacağım.
on üç binmiş o zaman.
Öncelikle şöyle bir yorumlara geldiğimizde, önce en yenileri yorumları yaptığımızda
Çok videolar çekmişim be abim be.
arkadaşımızın bir tanesi
Ben askerdeydim ama o sırada. Bakayım bir. Ee, Bir yerde diyorum. Ama nerede diyorum bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Bu evren, evren, evren.
Bugün sizler hepiniz hoş
Bak ben o zamanlar
Merhaba G T A beş ailesi, uzun aradan sonra tekrar sizlerleyim.
ailesi sizlerleyim.
Bugün G T A beş Online'da yeni para ve yeni level hilesi yapacağız. Hadi alıyorsunuz, çarpıdan çıkıp dal deyip ve indirmesini bekleyeceğiz. Böyle bir şey çık.
hepiniz hoş geldiniz.
Çok iyi anlatıyorum. Bu evren, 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 evren.
Bugün siz hepiniz hoş, hoş geldiniz. Ve arkadaşlar, bu oyun hiçbir zaman böyle bir araba gör
Helal olsun. Başka bir yerde söylüyorum ama ben askere gittim falan filan. Steam hilesi falan çekmişim. Ulan o zamanlar ne çekiyormuşum? The Forest falan sahnede. Burada mı gitmişim?
Ya Rabbi, şu anda huzurunda büyük bir ümitle sana el açan, vatanına milletine hizmet için vatanına kurban olsun diye eline kına yakılan sizlerle birlikte G T A beş Online'da şunu söylüyorum.
Ne söylemişim be? Ah be o eskiler. Oğlum şu hileler kalmadı lan. Bu da evren.
abartırsanız hepiniz hoş geldiniz.
Benim değil. Herkesin çekişi farklıdır. Fixlendi. Bir de fixlendi mi? Fixlendi de yazıyorum yani. Bin, bak aa C S iki bin üç yüz fiyatı olan kelebeği bin iki yüze satmışım.
Merhaba arkadaşlar.
Bak.
Elimizde iki tane böyle bir kelebek var. Şu anda en pahalı kelebeklerden bir tanesi.
iki bin üç yüz liraymış bak bu kelebek. Şu an ne kadardır oğlum bu kelebek? Bakmam lazım acilen. Kelebeğin ismine solgun mermer. on dört bin lira diyor galiba. Tam şey yapamıyorum ama bu da daha iyi bakabilirim. iki bin dolar. Bak iki bin Türk lirası nerede? iki bin dolar nerede? Allah'ım Allah'ım Allah'ım. iki bin dolar kaçtı? altmış dört bin lira. Oha altmış dört küsuratlar da boş. altmış dört bin lira ben bin iki yüze satmışım. Şaka yapıyorsun. Bakayım bir. Evet iki bin üç yüz almışım.
Kelebeklerden bir tanesi.
İki tane var şu anda bende. altmış dört yüz yirmi bin lira.
iki milyar üç yüzlük bir kelebek. Ee, aynı şekilde bu da aynısı. İki tane var elimizde. Şimdi bunu biz Binogame'e satacağız ve Bynogame bakalım ne kadar almış, hemen bakalım.
Vay be. Binogame'de satıyormuşum. bin iki yüz lira satıyormuşum.
Çok saçma bir fiyat, bir milyar iki yüz on iki, yani bir milyar üç yüz üç liralık bir e, pardon iki milyar üç yüz üç liralık bir kelebeği bir milyar iki yüz on iki milyona satıyor.
iki milyar üç yüzlük Ömer.
Yani bu da demek oluyor ki bizden toplamda bir milyar yüz lira kesiyor.
bir milyar yüz lira.
Abi acayip şekilde.
bin yüz kesiyor.
Ve bir milyar sekiz yüz altmış beşe diyorum bir komisyon kesiyor, yani yüzde otuz beş
Vay be, iki bin üç yüzü bin iki yüze satmışım.
Var var, yorumlarda sağlam eski takipçiler de var yani. Vay arkadaş, başka ne var şöyle es eski ban koruması. O zamanlar ban koruması veriyordum. Bir tane uygulama vardı, ban yemiyordun.
Merhaba G T A beş ailesi, sizlere ban...
Merhaba G T A beş ailesi. Bu hep aynı anasını. <laughs> Tabii ses birazcık daha kalınlaştığı için. Hani PlayStation Xbox videosu. Bak bu PlayStation hesabım.
İsterseniz iki, isterseniz üç, isterseniz dört, beş, altı, yedi böyle gidiyor.
Lose to win'i dört round yapacaksınız.
Da almayacaksınız.
Buradan glitch yapıyoruz galiba.
Birisi maç.
Ah, o eski günler ah. Başka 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 para hilesi. Bu gotunu şey yapmışım, demiş ki bunları biliyor musunuz? He, biliyoruz abi. Başka. İyiydi ya o zamanlar. Çanta bak yapıyormuşum. Şöyle farklı gözüme çarpacak bir şey var mı? Bir de o zamanlar şey yapıyormuşum. Bak şimdi.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda spordayım. Yoğun yorumlardan gelen istek üzerine
üç dil dokuz ösürü mü? He, he, bir tane şey vardı. Hile vardı. Kafanıza dildo atıyordu, o para veriyordu.
bu videoyu çekiyorum. Diyorsunuz ki abi hile fixlendi, hile çalışmıyor, e işte olmuyor falan filan. Demiyorsunuz ki ben yapamıyorum diye.
Doğru ama hile çalışıyor. Ben sunuyorum, demiyorsunuz ki ben yapamıyorum, hile çalışmıyor. Adam haklı beyler, dağılın.
Merhaba G T A beş ailesi. Bugün sizlerle birlikte G T A beş Online'da sırtımıza nasıl çanta takılır bu glitch'i Ahmet kardeşimle birlikte sizlere göstereceğim.
Çanta yapmışım lan.
Hadi gelin bizi izleyin arkadaşlar. Öncelikle bir C E O'nuz olması gerekiyor. Yani iş yerinizin olması gerekiyor.
Ulan mikrofona bak, ölü anasını satayım be. <clears throat> O W var mıydı ya? O W O W Shadowgun diyor. Aa bak, böyle bir oyun vardı. Bu oyun bitti. Bu oyun bitti.
Herkese merhaba. Bu açık arkadaşlar. Yani normalde bunları açmanın için şöyle göstereyim.
Bu oyun bitti. Çok güzeldi ya. Sınırsız para yapmıştım.
Hile de açık yani normalde
Evet, bunu da biliyorum.
buraların
C S, makro falan filan fındık. Çoğu videoda da gizledim yani. Girdim hesaba, gizledim. Sildim yani çoğu şeyleri de. The Forest. Bilgisayarım nasıl kaldırıyormuş lan bunları? Benim bilgisayarım çok kötüydü. Bir işe de yaramıyordu ki. Yani o W'nu göstersem size gösteririm arkadaşlar. Ah o eski günler ah. O W falan. Evet. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz teşekkürler ve günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.